Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dövüş oyununa yok. Kedi oyununa hoş geldiniz. Bu videoda yüzümü açacağım. Tamam. He, merhaba. Burada acı pişiyorum. Kedi oyna. Kedi. Kedi. Boci, boci, boci santa, boci. Neyse. Hadi açıl susam açıl. Babaannem. Babaanne oyun kasıyor. Oha. Lan. Telefon kasıyor. Babaanne gel buraya. Senin yüzünü çıkaracağım. Lan. Babaanne. Babaanne yeter artık. Yapma. Babaanne, babaanne, popülerim götümü ye, bokumu yiyeceğim sana, gel buraya. Hadi benim kedi kumum. Ha siktir. Kaç. Anana ortağımını. Bekle beni burada yakalayamazsın. Annenin ortağımını sikeyim bak. Bak babanın amına koyayım gel. Wow. Al sana Hacı Bekir lokumu. Al sana balon. Babaanne! Babaanne, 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 babaanne. İplus bir yerden gördüm bu oyunu. Babaanne öldüreceğim seni, gel buraya kadın. Dur bıçak almaya gidiyorum ben. Bıçak. Hayır babaanne gelme. Babaanne gelme, tavayı götüne sokarım. Babaanne. Gel buraya, götüne sokacağım bunu. Lan. Ya arkadaşlar bir sorun oldu da pardon. Neyse dur başlayayım. Lan başla. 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 Reset diyeceğim ben ya. Hah öldüm. Tamam. Hadi ya. Oğlum arkadaşlar oyuna gideceğim. Bir daha gireceğim. Pardon sizin de videonuzu böldüm. Hadi lan. Lan hadi. Ya annenin ortamını sikeceğim ya. Oğlum nasıl oyunsun lan sen? Piç kurusu. Arkadaşlar pardon küfür ettiğim için de.
Hadi poçim. Hadi santa. Pole poçim. Arkadaşlar kanalıma like lan abone olmayı like atmayı unutmayın. Sizin için emek veriyorum ha. Emeğime de saygı duyun. Anne gelmiyor. Babaanne neredesin? Ha? Babaanne. Babaanne. Ananı laciverte boyayacağım babaanne. Woo! Kadının götüne şapalar koyacağım. Şak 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 şak. Cibil cibil şak şak şak. Senin ben annenin hellelelele. Senin ben ananın hellelelele. Hellelelele. Lan. Şimdi tava alıp senin kafana geçireceğim. Kahpe. Ananın geliyor. Ananı sikeyim geliyor. Senin ben ananın. Baban. Gel amına kodumun yarı. Gel. Babanı sikeyim gel. Babanın amına koy. Gel benim kendi bokumdan yedir. Neyse alayım. Neyse kendi bokumu yedireceğim sana, gel buraya. Ha kendi bokumu tükürsem. Bu kadına yedirsem. Ha dur. Ananı sikeyim. O annenin orta amını siktiğim, ben korktum. Devam edelim. Lan nereye geldim? Neyse dur, istemiyorum. Gördüm. Lan ananın düştü telefon. Lan. Lan ekranın oldu. Ekranın ne oldu lan? Ha, tamam geldim. Dur ekranın yerini değiştir. Ha, tamam geldim. Ekran lan. Ekrana ne oldu? Hı, geldim. Tamam. Babaanne ağzını sıçtım babaannesi. Babaanne annenin ortamını sikeyim mi? Gel. Gel götüne sikeceğim seni. Aa. Aa.
Gel ana babanı sikeyim gel. Ha kırılmadı lan. Dur hemen uyuyayım, bu kadın şimdi benim anamı siker. Ha, uyudum. Senin ben ananı bacını karının dedenin sülaleni sikeyim. Lan ananı sikeyim, gel buraya. Babaanne radyo mu dinliyorsun? Mama. Yeah. Malavu. Ha? Babaanne ne dinliyor? Bak. Dur babaannemin kafasında vazo kıracağım. Gel buraya. Babaanne. Benim de ödüm koptu amına. Bu ne ki? Evet. Aha babaanne geliyor. Babaannem geliyor. Babaanne. Öldürme beni yalvarırım. Lan ananın. Al şunu. Gel babanı sikeyim gel. Uf, tam da taşlarına vurduk. Babaanne kızma. Taşlarına vurdum sadece. Arkadaşlar bir dakika sonra 8 dakika olmuş. 9 dakika olduğunda videoyu bitiriyorum. Hakkınızı helal edin. Neyse. Nga nga babaanne amına koyayım seni. Senin ben babanı sikeyim. Babanın amına. Acaba bunların lan nasıl düşmedin sen? Ya ananın ortanı sikeyim. Lan nasıl düşmediniz siz? Ha? Ha? Dur hadi öl lan öl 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 öl. Senin ananı hellelellele. Hellelelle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 . Babaanne hellele yapacağım gel buraya. Hellelelele. Lelelele. Lelelele. Anne lelelele. Sen hemen anneni hellelelele. Lan. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Kanala like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.